Selamlar arkadaşlar. ETL'den ELT yapımı konusunu da anlatmak istedim. Bunu zaten sözlü olarak bayağı anlattık ve CDC'yi de aslında anlatmıştım ama orada belki bakış açısıyla bakmamış olabilirsiniz. Kısaca hemen bununla bahsetmiş olayım. Şimdi biz ETL'den ELT'ye bir aracı çevirmek istediğimizde yapmamız gereken işlemler ne? Artık transformu ETL server üzerinde değil, direkt database üzerinde çalıştırmak. Şimdi bu yüzden de bizim önce datayı staging'e, ki bu staging %99 her zaman data warehouse oluyor. <clears throat> Data warehouse'a yüklemek. <clears throat> Şimdi o yüzden peki biz bu data warehouse'u yüklerken transformumuz bitmediği için önce nereye yüklememiz lazım? Geçici bir tabloya, bir staging tabloya, bir temp tabloya basmamız lazım. Şimdi CDC'de de biz ne yapmıştık? İlk hatırlarsanız temp tabloya basmıştık. Şimdi buradaki bu flow zorunlu arkadaşlar. Çünkü bir şekilde datanın akması lazım. O Allah'ın emri. Yani siz ELT de yapsanız, ETL de yapsanız o data bir şekilde akmalı. Şimdi bu akma işini biz burada data flow'la yapıyoruz SSIS'in içerisinde. Ve ilgili datayı buradan okuyoruz. CDC yapıyorsanız CDC, full yapıyorsanız full. Bir tane temp'e basıyoruz. Şimdi buraya kadar cepte. Bunu yaptıktan sonra bizim ne yapmamız lazım? Varlık yokluk testlerine veya bir transform işlemlerine sokmamız lazım. Değil mi? İşte onu da biz execute SQL task yapıyoruz. Şimdi siz farklı bir tane şey kullanıyorsunuz. ETL tool'u kullanıyorsunuz. Hiç önemli değil. Burada şuna bakmanız lazım. Bir kere siz datayı birebir bir şekilde aktarmanız lazım. Bunu ne kullanıyorsanız hiç önemli değil arkadaşlar. Yani kullandığınız ETL tool'undan bağımsız söylüyorum. Datayı bir şekilde aktarmanız lazım. Ama aktarmayı temp'e yapacaksınız. Bu vazgeçilmez bir şey. Temp'e yaptıktan sonra sizin ilgili DB üzerindeki bu data warehouse'unuz üzerinde kod çalıştıracak, SQL çalıştıracak muhakkak bir tane komponentiniz var. Yani bunun ismi dediğim gibi tool'dan tool'a değişebilir. Hiç önemli değil. Ki burada mesela execute SQL task. Bu execute SQL task'ın içerisinde yapacağınız transform işlemleri neyse onu yazarsanız, sonrasında bunu insert deyip sizin target table'ınıza yaparsanız, çekerseniz ki mesela burada şöyle göstereyim. Bakın şurada CDC tablosuna temp'ten bas diyorum. Ben burada dönüşüm işlemi yapmamışım. Direkt yıldız almışım ama siz burada dönüşüm de yapabilirsiniz. Yani işte A sütunu B sütununa topla, C böl gibi veya işte cast işlemleri gibi, bu tip değiştirme işlemleri gibi bir sürü işlem yapabilirdiniz. Orada bir sıkıntı yoktu. Şimdi ben bunu çalıştırdığım anda bunlar da çalışıyor.
Data warehouse üzerinde çalışıyor. İşte ELT nasıl çalışıyor zaten? O da data warehouse üzerinde çalışıyor. Yani daha sonra DB üzerinde çalışıyor. O yüzden bu şeylerle beraber, bu komponentlerle beraber siz ELT'ye dönüştürmüş oluyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra commit'inizi yaptınız mı siz aslında ETL tool'unu ELT olarak kullanmış oluyorsunuz. Bu size ne artı ne eksi sağlar? Zaten en başta konuşmuştuk arkadaşlar. Yani en basiti SQL'de daha rahat ediyoruz. Yani tartışmasız bir şey. Çünkü şurada şu kadar komponenti bilip onların bir sürü çıktılarını bilip, yani şurada şöyle tıkladığınız zaman bu böyle basit bir şey gibi gözüküyor. İçine tıklıyorsunuz. Dünya kadar burada şey var. Şuna tıklıyorsunuz. Yine bir sürü properties'leri var vesaire. Bunları öğrenmektense SQL öğrenmek daha kolay oluyor diyebilirim. Bir diğeri de network maliyeti ve hız. O yüzden arkadaşlar ETL tool'larını ELT'ye dönüştürmek istiyorsanız, yapmak istiyorsanız bu logic'u takip ederek yapabilirsiniz diyorum. Aklıma gelen başka bir şey yok arkadaşlar. Eğer olursa bu serinin içerisine dahil etmek istiyorum zaten. Edeceğim de. O yüzden şimdilik görüşmek üzere diyelim. Bir serinin daha sonuna geldik. Kısmetse başka serilerde görüşmek üzere.